Buna göre dayanıklılık cismin özelliklerinden hangilerine bağlıdır? 1. Şekil ve boyut. Dayanıklılık cismin şekil ve boyutuna bağlıdır. 2. Yapıldığı maddenin cinsi. Yapıldığı maddenin cinsine göre de yine dayanıklılığı değişir maddelerin. 3. Sıcaklık. Sıcaklık da yine dayanıklılığı etkiler arkadaşlar. Buna göre üçüne de bağlıdır. Cevap E seçeneğidir. Silindirlerin ağırlıklarına oranla dayanıklılıkları sırasıyla DK, DL, DM olduğuna göre bunların arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar düzgün cisimlerin dayanıklılığı yükseklikleriyle ters orantılıdır. Buna göre yüksekliği az olan K'nin dayanıklılığı daha büyüktür. L ve M'nin yükseklikleri aynı olduğu için dayanıklılıkları eşittir. Buna göre baktığımızda cevap B seçeneğidir. K silindiri en çok 15 Newton ağırlığındaki yükü taşıyabildiğine göre L silindiri en çok kaç Newton ağırlığındaki yükü taşıyabilir? Arkadaşlar taşıyabilecekleri yükler kesit alanlarıyla doğru orantılıdır cisimlerin. Buna göre kesit alanlarını düşünecek olursak burası dairenin alanıdır arkadaşlar. Pi r kare kadar yarıçap r olduğu için. Burada ise alanımız pi çarpı 2r'nin karesi kadar. Bu değer de 4 pi r karedir. Bu durumda arkadaşlar K'nin taşıyabileceği ağırlık G kadar ise L'nin taşıyabileceği ağırlık 4G kadardır. Aynı maddeden yapılmışlar arkadaşlar. Bu durumda hacimlerini düşünecek olursak K'nin hacmi pi r kare h kadar, pi r kare h'a V dersek L'nin hacmi arkadaşlar 4 pi r kare çarpı 2h. O zaman L'nin hacmi 8V'dir. Bu durumda arkadaşlar K'nin ağırlığı 10 Newton'sa L'nin ağırlığı hacmi 8 katı olduğu için 8 katı ağırlıktadır. 80 Newton ağırlığındadır. Bu durumda arkadaşlar K'nin taşıyacağı ağırlık 15 Newton oluyorsa taşıdığı toplam ağırlık kendi ağırlığı artı taşıdığı ağırlıktır. 10 ile 15'in toplamı 25 Newton G'nin taşıyacağı toplam ağırlıktır. L 4 katı daha fazla ağırlık taşıyabilir demiştik. O zaman L'nin taşıyacağı ağırlık 25 çarpı 4'ten 100 Newton'dur. L'nin zaten kendisi 80 Newton'du. O zaman 20 Newton daha fazladan ağırlık taşıyabilir. Buna göre cevabımız C'dir. K ve L iplerinin en çok taşıyabileceği ağırlıklar verilmiş. X'in ağırlığı 2 Newton olduğuna göre Y'nin ağırlığı kaç Newton'dur diye soruluyor. İplerin yarıçapları R'ye 2R'ymiş arkadaşlar.
Bu durumda taşıyabilecekleri ağırlıklar kesit alanlarıyla doğru orantılıdır iplerin. Bu durumda yarıçapı R olan ipin kesit alanı pi r kare kadar. Yarıçapı 2R olan ipin de kesit alanı pi çarpı 2R'nin karesinden 4 pi r kare kadardır. Dolayısıyla arkadaşlar K ipi G kadar ağırlık taşıyorsa kesit alanıyla doğru orantılı, L ipi o zaman 4G kadar ağırlık taşıyabilir. X'in ağırlığı 2 Newton'muş. Bu durumda 2 tane X 2 Newton artı 2 Newton 4 Newton'dur. G değerimiz 4 Newton'a eşittir o zaman. Bu durumda 4G arkadaşlar 4 çarpı 4'ten 16 Newton yapar. O zaman X ile Y'nin ağırlıklarının toplamı 16 Newton olmalı. X'in ağırlığı 2 Newton'du. Bu durumda Y'nin ağırlığı 14 Newton olmalıdır. Cevabımız C'dir. Yarıçap ve yükseklikleri verilen silindirlerin ağırlıklarına oranla dayanıklılıkları arasındaki ilişki soruluyor. Arkadaşlar düzgün katı cisimlerin kendi ağırlığına oranla dayanıklılığı yüksekliğiyle ters orantılıdır. Buna göre düşündüğümüzde arkadaşlar L'nin yüksekliği en fazla. O zaman L'nin dayanıklılığı en azdır. K ve M'nin ise yükseklikleri eşit olduğu için dayanıklılıkları eşittir. Yükseklikle dayanıklılık ters orantılı. Yarıçapın kesit alanının kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkta hiçbir önemi yok. Buna göre baktığımızda grafikler arkadaşlar C seçeneğinde K ve M'nin dayanıklılıkları eşit ve L'den daha büyük. Cevap C'dir. Defne'nin gözleminin bilimsel açıklamaları için yargılarından hangileri doğrudur? 1. Suyun kohezyon etkisi sıcaklık arttıkça azalmaktadır. Arkadaşlar sıcaklık arttıkça su tanecikleri arasındaki uzaklık artar. Dolayısıyla birbirlerine uyguladıkları kuvvet, kohezyon kuvveti azalır. Birinci ifade doğru. 2. Sıcak su kir ile tabak arasındaki adezyon etkisini azaltmıştır. Evet arkadaşlar sıcak su kir ile tabak arasındaki adezyon kuvvetini yani yapışma kuvvetini azaltmıştır. Bu şekilde tabaklar daha hızlı temizlenmiştir. 3. Tabakların kirli kalması kir ile tabak arasındaki adezyon etkisinin fazla olmasıdır. Evet arkadaşlar kirli kalmasının nedeni tabakların adezyon etkisinin fazla olmasıdır. Kolayca ayrılmamıştır. Buna göre 3 ifade de doğru, cevap E'dir. Sabunlu su ile sulanan çiçeklerdeki bu olumlu etkinin sebebiyle ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir? Emrah Bey çiçeklerini sabunlu su ile suladığında daha çabuk canlılık kazandığını görmüş arkadaşlar. Demek ki kılcallık olayı daha hızlı gerçekleşiyor sabunlu su olunca.
Sabunlu suyun normal suya göre farkı da arkadaşlar yüzey geriliminin daha az olmasıdır. Buna göre 1. Suya sabun karıştırılması suyun yüzey gerilimini düşürmüş. Bu da bitki köklerindeki kılcallık olayını artırmıştır. Evet, nedeni olabilir. 2. Suya sabun karıştırılması suyun öz kütlesini azaltmış. Bu da bitki köklerindeki suyun emilme hızını artırmıştır. Emilme hızı öz kütleye bağlı değildir. 3. Suya sabun karıştırılması suyun öz ısısını azaltmış. Bu da bitki köklerindeki suyun emilme hızını artırmıştır. Yine arkadaşlar öz ısı emilme hızını etkilemez. Buna göre sadece 1 olabilir bu olayın nedeni. Cevap A seçeneğidir. Bu deney düzeneğine göre mor renkli suyun yapraklara taşınması olayında niceliklerinden hangisi etkili olmuştur? Arkadaşlar mor renkli suyun yapraklara taşınması kılcallık olayıyla gerçekleşir. Kılcallık etkisi de adezyon ve kohezyon kuvvetleri arasındaki ilişkiden kaynaklanır. Dolayısıyla adezyon ve kohezyon kuvvetleri de etkilidir. Buna göre cevabımız E seçeneğidir. Böceklerin su yüzeyinde durması gösterilmiş görselde. Böceklerin su yüzeyinde durmasının nedeni suyun yüzey gerilimidir. Buna göre hangileri tek başına yapılırsa böcekler suya batabilir diye soruluyor. Yani hangileri yapılırsa suyun yüzey gerilimi azalır. 1. Kaptaki suyun sıcaklığını artırmak. Evet, suyun sıcaklığı artarsa yüzey gerilimi azalır. 2. Kaptaki suya tuz ilave etmek. Suya tuz ilave edilirse yüzey gerilimi artar. 3. Kaptaki suya deterjan ilave etmek. Deterjan da yine suyun yüzey gerilimini azaltır. Buna göre 1 ve 3 yapılabilir. Cevap D seçeneğidir.